Merhabalar arkadaşlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi orijinal yayınlarından orijinal sorular seçtim. Bu sayı kesir problemleri arkadaşlar. Bunları çözeceğim size. Hemen bakalım, ilk sorumuzdan başlayalım. Diyor ki birinci şekil, ikinci şekil. Şurası ikinci şekil arkadaşlar. Şurası da birinci şekil. Bir basım hatası olmuş. Hilal elinde bulunan özdeş boyutlu fotoğrafları ikinci şekildeki gibi albüme yerleştirirse, yani bu şekilde her sayfada dört fotoğraf olursa demek istiyor. Eline, elinde albüme koyamadığı kırk üç fotoğraf kalıyor. Birinci şekildeki gibi, yani her sayfada altı fotoğraf olursa yerleştirildiğinde iki sayfa, iki albüme hiç fotoğraf koymuyor. Bir sayfasına da bir fotoğraf koyuluyor. Arkadaşlar bu soru aynı öğrencilerin sıralara dörder dörder oturması, altışar altışar oturması o soru tarzına benziyor değil mi? Dört, her sırada dört tane öğrenci var. Oturduğunda kırk üç tane öğrenci ayakta kalıyor. Veya her sırada altı tane öğrenci var ama iki sıraya oturamıyor. Yani iki sıra boş kalıyor veya bir sırada da bir öğrenci oturuyor. Aynı o soru tarzı gibi. Hiçbir farkı yok. Yani bunu biraz daha orijinal soru olarak yazmışlar. Bakın arkadaşlar, ben şimdi bu e, albümde, e, bu fotoğraf albümünde kaç sayfa olduğunu bilmiyorum. O yüzden x sayfa olsun. Öncelikle bu x'ini kime dediğimizi iyi belirleyelim. X sayfa. Her sayfada ikinci şekildeki gibi her sayfada dört fotoğraf olursa x sayfada dört x fotoğraf olur. Toplam x sayfa vardı. Her sayfada dört fotoğraf var. Toplam dört x fotoğraf oldu. Ama kırk üç fotoğrafta kaldı. Elinde kaldı adamın. O zaman bunda ne yapıyoruz? Ekliyoruz. dört x artı üç toplam fotoğraf sayısını verir bana. Devam edelim. Birinci şekildeki gibi, yani her e, sayfada altı tane fotoğraf olursa iki sayfa boş kalıyor. Bir sayfaya da bir fotoğraf koyuyor. Yani arkadaşlar bakın, x tane sayfa vardı. Her birine altışar altışar koyuyorsun ama iki tanesi boş. Bakın iki tanesine koymuyorsunuz. sıfır sıfır. Diğer bir tane bir sayfaya da bir fotoğraf koyuyorsun. Diğerlerine ne kadar koyacağız hocam? Diğerlerine altı tane koyacağız. Ve kaç tane kaldı hocam? İşte onu da öyle düşünelim. Bakın toplam totalde kaç tane var? X tane sayfa var. X sayfa var. E bunlardan üç tanesi farklı. altıdan farklı olan. X eksi üç tanesine altışar altışar koyuluyor. O zaman altı çarpı x eksi üç, şöyle diyelim. Bir sayfada altı fotoğraf var. X eksi üç sayfada altı çarpı x eksi üç fotoğraf olur. Artı bir de arkadaşlar burada bir fotoğraf daha ne yapalım? Ekleyelim. O da bir sayfada bir fotoğraf olduğu için. Buradan hemen gerekli işlemleri yaptığımızda dört x artı kırk üç eşittir altı x sallayalım. Eksi on sekiz artı bir eksi on yedi olur. Onu o tarafa attığımızda x de buradan otuz geldi arkadaşlar. X otuz sayfa sayısını bulduk. Adam bize Hilal'in elinde kaç fotoğraf vardır diyor. dört çarpı otuzdan yüz yirmi, yüz yirmiye kırk üç ekleyin yüz altmış üç olur arkadaşlar. Gerçekten güzel, muazzam bir soru. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza bakalım. Bu da hoş bir soru. Yukarıda verilen ve ağırlık taşımaya yarayan iki asansörün çıkış ve iniş hızları sabit. Fakat iki asansörün hızları birbirinden farklıdır. O zaman bunun hızına V bir diyelim arkadaşlar, birinci asansörün hızına. İkinci asansörün hızı da V iki. Yani bir saniyede V bir yol alır. Burada bir saniyede V iki yol alır.
Birinci asansörde bulunan cismin tabanı yerdeyken ikinci asans ikincisindeki cisim yerden yirmi santimetre yüksekliktedir. Bu yirmi santim yukarıda başlıyor. Bu da arkadaşlar yerde. Ee, diyor ki asansörlerin sol tarafında bulunan sarı tuş yukarı, mor tuş aşağı doğru asansörü hareket ettiriyor. Ahmet sarı tuşa on saniye bastığında şekil birin tabanı şekil ikinin tabanından otuz santim daha yükseklikte oluyor. Şimdi on saniye bastığında arkadaşlar bunun tabanı mesela nereye gelmiş olsun? Şuraya gelmiş olsun. Yani on saniyede bu kadar çıkar. Yol alır. on V bir. Bu on saniyede ne kadar yol alsın arkadaşlar? Buraya gelmiş olsun. on V iki. Çünkü bakın bir saniyede V iki, on saniyede on V iki yol alır. Bunun tabanı burada. Bunun şurada bunun tabanı. Bunun tabanı da burada. Yani bunların arasındaki mesafenin, yani şunu kastediyor adam. Bunların arasındaki mesafenin otuz santim olduğunu söylüyor. O zaman on V bir neye eşit? Bakarsanız on V bir eşittir otuz artı on V iki artı yirmiye eşit. Buradan arkadaşlar on V bir eksi on V iki hemen diğer tarafa atalım bunları. Eşittir elli. on parantezine aldığımızda V bir eksi V ikinin beş geldiğini göreceğiz. V bir eksi V iki beş geldi. Adam ne diyor bakalım şimdi? Buna göre Ahmet sarı tuşa bastıktan kaç saniye sonra iki cismin tabanı aynı yükseklikte olur. Şunu kastediyor adam o zaman. Arkadaşlar hemen şuna bakalım. Şurayı bir silelim. Kaç saniye sonra diyor. Bilmiyorum kaç saniye sonra olduğunu. Şöyle düşünelim mi? X saniye diyelim mi? Denklem kurmak için yapıyorum ben bunu. Mesela x saniyede bu ne kadar yol aldı? X V bir. X çarpı V bir. Bu x saniyede ne kadar yol aldı? X V iki yol aldı. X V iki ve eşit olsunlar. Bir de artı yirmisi var değil mi arkadaşlar? Tam burada eşitler. Yani x çarpı V bir eşittir x çarpı V iki artı yirmi olmasını istiyor bizden. X V bir diğer tarafa attığımızda x çarpı V bir eksi V ikinin yirmi olduğunu, V bir eksi V ikinin beş olduğunu, x çarpı beş eşittir yirmi, x'in de burada dört olduğunu, yani dört saniye sonra iki cismin tabanı aynı yükseklikte olurmuş arkadaşlar. Bu biraz sayı problemi gibi değil de hız hareket problemi gibi değil mi? Güzel ama orijinal bir soru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer orijinal sorumuza bakalım şimdi de. Yukarıda verilen mekanik kalemde ok ile gösterilen mekanizmada her basılışta kalemin ucu eşit miktarda dışarı çıkmaktadır. Bu sebeple A sola doğru hareket ettiğinden A B uzunluğu ne yapıyor? Artıyor. Tabii ki arkadaşlar uca bakarsanız şu ucu bir çıt ettirdiğinizde bastığınızda ne yapıyor? Uzuyor. Tamam. Hemen orayı görüyoruz. Böyle bir fark oluşturuyor. Diyor ki kalem şekildeki boyutta iken Ayşe tuşa, yani şu normalde şu boyutta iken Ayşe tuşa üç kez bastığında A B uzunluğu yirmi dört oluyor diyor. Ayşe tuşa altı kez basmış olsaydı A B yirmi beş virgül sekiz olacaktı. Yani bakın üç kez bastığında yirmi dört, altı kez bastığında yirmi beş virgül sekiz. Arada kaç farklı basma var? üç tane daha fazladan basma var. üç basma durumundaki oluşan farka bakalım arkadaşlar. yirmi dörtten yirmi beş virgül sekize çıkmış. Yani üç basma hareketinde bir virgül sekiz, yani yirmi beş virgül sekizden yirmi dördü çıkartırsam bir virgül sekizlik fark oluşmuş. üç basma hareketi bir virgül sekiz santimetre ne yapmış arkadaşlar? Kalemi uzatmış. O zaman bir basma hareketi ne kadar uzatır kalemin ucunu? sıfır virgül altı santimetre uzatır.
Şimdi bir basma hareketi sıfır virgül altı santim uzatır. Adam diyor ki üç kez bastığında A B uzunluğu yirmi dört oluyor. A B'nin orijinal durumunu ilk, yani basmadan önceki durumunu soruyor. Arkadaşlar üç kez bastığında bir basma sıfır virgül altı santim, üç basma bir virgül sekiz santim ne yapmış oldu? Uzatmış oldu. Öyle düşünün. Yani burası ne oldu arkadaşlar? yirmi dört oldu. yirmi dörtten bir nokta sekizi ne yapacağız? Çıkartacağız o zaman. O zaman da ne gelmiş olacak? yirmi iki nokta iki gelmiş olacak. Yani cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. İsterseniz bu çözümü beğenmediyseniz şöyle bir çözüm yapalım. Şimdi her basma hareketinde ne kadar uzadığını ben bilmiyorum. Bir basma hareketinde, bir basma hareketinde K santimetre uzasın arkadaşlar. Şimdi normaldeki kalemin uzunluğu A B orijinal hareketi A B A B olsun. Bir basma hareketinde K santim uzarsa üç basma hareketinde üç K uzar. Ve boyu ne olur? yirmi dört santim olur. Ayşe tuşa altı kez basmış olsaydı yani A B'ye altı K'lık bir fark yaratacaktı. Ve ne olacaktı? yirmi beş virgül sekiz oluşacaktı. Buradan arkadaşlar bizden ne istiyor? A B uzunluğunu istiyor. O zaman ben şurayı eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplarsam orijinal bir çözüm ne yapmış olurum? Yapmış olurum. Eksi iki A B artı A B eksi A B. Direkt A B'nin eksilisini bulmuş olacağız. K'lar gitmiş olacak. Eksi kırk sekiz artı yirmi beş virgül sekiz oldu. Eksi kırk sekiz artı yirmi beş virgül sekiz. kırk sekizden yirmi beş virgül sekizi de çıkartırsak eksiler eksili gelecek. Eksiler de birbirlerini götürecek. yirmi iki virgül iki gelmiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde de bir çözüm yapmış oluruz. Denklemli çözüm yaptım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, güzel orijinal bir soru. Orijinal bir sıra sayısı sorusu arkadaşlar. Şimdi bakalım. Diyor ki soruda yukarıda verilen şekil bir sınıf düzenine aittir. Bu şekilde gidiyor. bir, iki, üç. Yani her satırda üç tane sıra var. dört, beş, altı, yedi, sekiz böyle artarak gidiyor. Birden kaça kadar? N'e kadar. N tane sıra var. Diyor ki her sıraya iki kişi oturursa on dokuz kişi ayakta kalıyor. Şimdi toplam kaç tane sıra var arkadaşlar? N tane sıra var. Her sıraya iki kişi oturduğuna göre kaç kişi oturmuş olacak? iki N. Yani burada iki kişi var, burada iki kişi var, burada iki kişi var. E, toplam kaç tane sıra var? N tane sıra var. iki N kişi oturur. Oturan kişilerin sayısı bu. Ama on dokuz kişi de ayakta. iki N artı on dokuz sınıf mevcudu. Diyor ki aynı satırda, yani şurası birinci satır. Aynı satırda şurası ikinci satır. Böyle böyle gidiyor. Şurası da sonuncu satır. Aynı satırda bulunan sıralar birleştirilip yan yana gelen her iki sıranın birleşim noktasına. Yani şunları birleştiriyorsunuz. Birleşince tabii ki daha geniş olacak. Buralarda birer kişi ne yapılıyor? Oturtturuluyor. Sonra üç öğrenci ayakta kalıyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. Burası birinci satır. Değil mi? Burası da bakın. Buradan kaç tane satır var arkadaşlar burada? Birinci satır, ikinci satır. Yani n tane var. Her e, n tane var ama şöyle düşünelim. O zaman mesela burası n otuz olsaydı. Birden otuza kadar kaç tane var? otuz tane sıra var. Ama üçerli üçerli olduğuna göre otuzu üçe bölün on tane ne olmuş olurdu? Satır olmuş olurdu. O yüzden birden n'e kadar n tane sıra var. Ama üçerli olduğu için n bölü üç tane sıra olmuş oluyor. Yani burası ikinci sıra. Şuradaki en sondaki sıra sayısı e, n bölü üçüncü sıra olmuş oluyor. Her sırada her sırada sekiz tane öğrenci var. Bakarsanız iki, bir, iki, bir, iki toplayın sekiz tane.
N bölü üç tane sıra olduğunu, sıra olduğuna göre sekiz çarpı n bölü üç tane kişi ne olmuş oldu? Oturmuş oldu. Ama üç öğrenci de ayakta. Bir de üçü de ne yapacağız? Ekleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten güzel, orijinal bir soru. Bakın biraz önceki verdiğim örnek gibi birden n'e kadar kaç tane n tane sayı var? Üçer üçer olduğuna göre n bölü üç olur. Neden? Birden otuz olsaydı arkadaşlar ya da birden yirmi bir olsaydı yirmi bir üçe bölün yedi tane olmuş olurdu arkadaşlar. Üçerli üçerli olduğu için öyle düşünebiliriz. Buradan iki n yedi tane sıra, e, sıra olmuş olurdu o mantıkla. Burası birinci satır, ikinci satır, n bölü üçüncü satır. Yani n bölü üç tane ne var? Satır var. N bölü üç tane satır var. Her sırada da, her satırda da sekiz tane öğrenci var. sekiz çarpı n bölü üç oturan. Bir de üç kişi de ayakta var. Bu da sınıf mevcudunu vermiş oluyor. Aynı mantık. Buradan ne yapalım arkadaşlar? Ne yapıyorum? Neden tekrardan aynı yazıyorsam? Hemen buradan gerekli matematiksel işlemlerini yapalım. Ee, on dokuzdan üç çıkaralım. on altı. sekiz n bölü üçten de iki n'i çıkartalım. altı n, sekiz n'den altı n'i çıkartın. iki n bölü üç eşitlikte yan yana sadeleştirelim. N de buradan ne geldi? yirmi dört geldi. Demek ki yirmi dört tane ne varmış? Sıra varmış. Sınıfta kaç öğrenci vardır diyor. İster bundan ister diğerinden yapalım arkadaşlar. yirmi dört üçe bölelim. sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört. altmış dört'ü üç ekleyelim. altmış yedi. Gerçekten orijinal. Yani burada kaç tane satır olduğunu anlarsanız e, kolaylıkla bulabileceğiniz bir soruydu. Tabii ki onu da yorumlamamız lazım. Evet arkadaşlar, diğer güzel sorumuz. İki kişinin bildiği sır değildir. Aa, bu replik Kurtlar Vadisi'nden değil mi? Çok güzel bir diziydi. Atasözünden yola çıkarak Arda birinci gün sırrını arkadaşı Ata ile paylaşıyor. Sırrı yeni öğrenen, sırrı arkadaşlar kişi değil bu. Sır bildiğimiz sır. Yeni öğrenen herkes ertesi gün öğrendiği sırrı üç farklı arkadaşına söylüyor. X'inci gün içinde sırrı yeni öğrenen yedi yüz yirmi dokuz kişi olduğuna göre X değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. Arda ne yapıyor? Sırrını Ata ile paylaşıyor. Yani birinci gün sırrı kim öğreniyor sadece? Ata öğreniyor arkadaşlar. Bir kişi öğreniyor birinci gün. Yani Arda ne yapıyor bu sırrını? Ata ile paylaşıyor. Kimseye söyleme arkadaşlar diyor. İkinci gün geliyor. Bu Ata ne yapacak arkadaşlar ikinci gün Ata? Üç kişiye söyleyecek. Kime mesela? Ee, Kaan, Hüseyin, İsmail olsun. Kaan, Hüseyin, İsmail. Bu Kaan kime söyleyecek? Üç kişiye. Hüseyin kime söyleyecek? Üç kişiye. İsmail kime söyleyecek? Üç kişiye. O zaman arkadaşlar üçüncü gün kaç kişi öğrenmiş olacak? Dokuz kişi öğrenmiş olacak. Yani gittikçe yayılıyor. Dördüncü gün kaç kişi olmuş olacak arkadaşlar? Dokuz tane kişi var. Her kişi üç kişiye söylediğine göre yirmi yedi arkadaşlar. Buradaki örüntüyü anlamış olmanız lazım. X'inci gün, X'inci gün kaç kişi arkadaşlar? yedi yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Dördüncü gün yirmi yedi değil mi? Yani üç üzeri üç. Dördüncü gün yirmi yedi ise mesela üçüncü gün ne? üç üzeri iki. O zaman x'inci gün ne? üç üzeri x eksi bir. yedi yüz yirmi dokuza yedi yüz yirmi dokuzda üç üzeri altı demektir arkadaşlar. X eksi bir altı ise x de buradan yedi olmuş olur. Gerçi direkt de bulabilirdik. seksen bir, iki yüz kırk üç, yedi yüz yirmi dokuzda yapıyor zaten. Şöyle düşünün. beş nedir?
seksen bir. altı nedir? iki yüz kırk üç. yedi nedir? yedi yüz yirmi dokuz. Öyle de görebilirsiniz. Ama böylesine bir üslü ifadeyi ne yapmış olalım? Kullanmış olalım. Evet arkadaşlar, sorularımız burada bitti. Devam edeceğiz böyle videolarımıza. Umarım videolarımı beğenmiştirsiniz. Yorumda atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın.